İnsan ilişkileri bakımından mı olabilir? Hani o zamanı mı özlüyorsunuz ya da şu anda mesela nasıl bir durumdayız ya da gelecekle ilgili üçünü de sormuş olayım. Neyin farklı olacağı aklınıza geliyor? Mesela ülke olarak olabilir, dünya olarak olabilir, gazetecilik mesleği olarak.
Şimdi ben kişi olarak biraz iyimserim. <clears throat> Dünyanın e, evet teknik e, sorunları var. Dünyanın evet işte e, uzmanlar mesela diyor ki dünyanın nüfusu şu kadar olmalı.
Var.
Dünyadaki şu kadar nüfusa yetebilecek bir gıda potansiyeli var. Şu kadar nüfus fazla gibi.
Ben sizi anlıyorum, evet.
Evet, bu, bunlar var. O doğru.
Karbon ayak izi.
Evet. Ama şöyle de bir realite var. Biz bu dünyaya Yaşar Kemal'in söylediği gibi bir kere geliyoruz. Bir kere bir yaşama hakkımız var.
Aynen.
E, gazeteciler şanslı insanlardır. Neden şanslı insanlardır? Hikayelere dokunma şansları, hikayeleri okuma, hikayeleri yazma şansları var. Biz e, dünyada işte atıyorum mesela çok değil iki gün önce, üç gün önce Filenin Sultanları çok ciddi bir başarı yakaladı.
Aa, çok tebrik ediyoruz yani, evet.
Milletçe sevindik e, ve hala bunun sosyal medyada ben yansımalarını görüyorum.
Dönüyor.
Ama şimdi baktığınız zaman bu, bu, Türkiye'de işte benzin olmuş otuz beş lira.
Evet, onun da yansımasını görüyoruz.
Dolar, dolar olmuş, dolar olmuş otuz lira ama biz onu tamamıyla o sevgiyle, o başarıyla unutup oraya fokuslanabildik. Yani dolar evet otuz lira oldu, işte benzin şu kadar lira oldu gibi bunlar olacak da belki daha da ilerisi olacak. Gazeteci olarak biz diyorum ya ekonomi gazeteciliği anlamda bunları okumalıyız, bunları görmeliyiz ve sadece orada kalamayız.
Bir haber olmayalım.
Hayat devam ediyor çünkü.
Hmm, devam edin.
Hayat devam ediyor. Şimdiki gençleri ben nasıl görüyorum? Şimdiki gençler bir kere bizden çok şanslı. Çünkü ben inanın hani Vizontele diye bir film izledik ya, köye ilk televizyon geliyor, siyah beyaz.
Evet.
O dönemlerin aynısını yaşadım. Sanki benim çocukluğumu çekmişler ve e, evet onun gibi ben televizyonu mesela ilk gördüğüm zaman çok korkmuştum.
Evet. Zeki Müren de bizi görecek mi?
Çünkü farklı bir aygıt.
Bir de renkli televizyon neydi falan değil mi?
Tabii ve şimdi insanlar doğar doğmaz interneti ellerinde buluyorlar. Bir sürü yere